Hepinize merhaba ballarım. Eğer ilk defa buradaysanız abone olup bildirimleri açarak aramıza katılabilirsiniz. Evet, bugünkü haberimiz ünlü YouTuber Meryem Can hakkında. Kendisi bugün Blackpink üyelerinin fotoğraflarını kopyaladığı bir video paylaştı. İlk olarak Jisoo'nun bu resmini birbir aynısı gibi canlandırdı. Bence çok başarılı olmuş. Jisoo'nun yüz hatlarıyla Meryem'in yüz hatları farklı olmasına rağmen gayet başarılı olmuş. İkinci olarak Jennie'nin dergi çekimini gerçekleştirmiş. Bu fotoğraf daha çok boydan ve kombin ağırlıklı bir çekim. Bu yüzden yine bakınca benzemiş. Üçüncü olarak Lisa'ya bakıyoruz. Bence en az benzeyen Lisa ve Rose olmuş. Meryem zaten en çok Lisa'da zorlandığını söyledi. Lisa'nın çekiminde yüze yakın bir fotoğraf olduğu için kombin değil yüz dikkat çekiyor ve bu yüzden benzetmek daha çok zorlaşıyor. Ama bence cam kırıkları ve yazılar çok ama çok güzel olmuş. Gerçekten Meryem çok başarılı. Son olarak Rose'yi canlandırdığı fotoğrafa bakarsak yine bu da yüz ağırlıklı bir çekim ve bu yüzden benzetmek daha zor olmuş. Meryem ve Rose için hiç benzemese de bence yine de başarılı. Siz en çok hangisini beğendiniz? Evet, kendinize iyi bakın ballarım.